Kuantum Yayınları TYT 2 Matematik 29. soru. ABC kümelerine ait Venn diyagramlarına göre hangisinde verilen taralı bölgenin ifadesi doğrudur diyor. Burada tek tek incelememiz gerekiyor. A kesişim B. Evet, burada doğru yer taralı. B fark C. B fark C dediğimiz B'de olup C'de olmayan yerler. C'de olmayan yerler olduğu için bize C'yi de taradığı için bu yanlış olacak. A şıkkı olmadı. B şıkkına bakacak olursam B fark A, B'de olup A'da olmayan yerler ama bize A'yı işaretlediği için bu da olmadı. C şıkkına bakalım. A birleşim B. A ile B'yi birleştirdim. Bütün kümeyi taradım. Kesişim C. C ile kesiştirdiğimizde A birleşim B'yi neresi gelecek? Şu ve şu gelecek. Fark A kesişim B. Bu ikisinde olup A kesişim B kesişim C'de olmayan yer şurası olacağı için bu da olmadı. D şıkkına bakalım. B fark B'de olacak ama A birleşim B'de olmayacak. Evet, normalde A birleşim B dediğimiz şuraların hepsini tarayacağız. B'den bunu çıkardığımızda sadece buradaki yer gelecek. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir.